Video ilk görsele düştüğünde iddia edilen şey şuydu. Bu videonun normalinde üst tarafta tarih var. Sağ üst köşede. O tarih silinerek servis edilmiş bu video. Bu video servis edildiğinde Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi Genel Kurulu'nda delegeleri parayla aldığı iddia ediliyor. Ve o dağıtılan paralarında bu paralar olduğu ilk başta iddia ediliyor. Bunu da Türkiye'nin ulusal gazetecileri, ulusal gazetelerinde çalışan gazeteciler dile getirdi. Şöyle altını çiziyorum bunu. Ardından buranın da İstanbul İl Başkanlığı binası olduğu iddia edildi. Ve bu paraların da kongreye gidecek, delegelere gidecek paralar olduğu iddia edildi. İddia buydu. Bu şekilde çıktı. Şimdi herkes de bunun ne olduğunu anlamaya çalıştı işin açıkçası. Gerçekten böyle bir şey var mı? Çünkü görüntüler var. Ve bu görüntülerdeki kişiler de birisi Ekrem İmamoğlu'na çok yakın olan Fatih Keleş, birisi Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkan Yardımcısı danışmanı, birisi yine Cumhuriyet Halk Partisi'nde yetkili kişi. Bunlar kim diye soruyoruz, tanımıyoruz çünkü. Ben ilk defa duydum isimlerini. Bu kişiler kim diye sormaya çalışıyoruz. Oturanlar var, avukat var, orada başka biri var. Kim diye sorarken de ki hatta hatırlarsan seninle birlikte biz İBB yetkililerini aradık, Cumhuriyet Halk Partisi yetkililerini aradık, sorduk bununla ilgili. Ardından Cumhuriyet Halk Partisi bununla ilgili bir açıklama yaptı. Dedi ki bir durun. Buradaki olay Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nın satın alınma işlemi için mal sahibinin avukatlığının, mal sahibinin avukatının ofisinde kapora teslimi. Bununla ilgili bir açıklama yaptı. Dedi ki bugün bazı medya kuruluşları ve sosyal medya hesaplarında paylaşılan görüntülerle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı açıklamamızdır diye. Ve açıklamada diyor ki söz konusu görüntüler şu an Sarıyer ilçesi sınırlarında CHP İstanbul İl Başkanlığı binasının 2019 yılında satın alınmasıyla ilgilidir. Açıklamada bütün evrakları da paylaşmışlar. Her ne kadar 9 Aralık 2019 gözükse de diyor, 10 Aralık gözükse de 9 Aralık 2019'dur diyor. Bu görüntüler yeni değil, 4,5 yıl önceki görüntüler. Yani 2019 yılındaki Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nın satın alınma esnasında o yeri satan kişinin avukatlık ofisinde çekilmiş görüntüler. 4,5 yıl sonra bu görüntüler niye servis edildi? Bu görüntüler servis bak burada tarihi görüyor musun? Bu görüntüleri servis eden kim? Ki muhtemelen avukatlık ofisi olduğu için avukat. Niye servis edildi? Bugün niye servis edildi? Ve bunu servis etmedeki gaye neydi? Yaratılmaya çalışılan algı şuydu. İşte belediyenin kaynakları buraya aktarılıyor. Burada da para delegelere gönderiliyor. Bu algı çöktü. Nasıl çöktü? Şimdi burayı bu açıklamayı yaptıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi yine Cumhuriyet Halk Partisi eski avukatı, genel merkez avukatı Mustafa Kemal Çiçek bir açıklama yaptı. Dedi ki Biz dedi, burada da açıklamanın tamamı var ve bunlar hakkında suç duyurusunda bulunacağını, işte bu görüntülerde algı yaratmaya çalışanlar hakkında suç duyurusunda bulunacağı söyleniyor. Yine algı çalışması yapıldığından bahsediliyor. Görüntüdeki kişilerin eski il başkan yardımcısı Özgür Nas, eski il başkan danışmanı Can Poyraz, İBB CHP meclis üyesi Fatih Keleş, CHP Genel Merkezi ile İstanbul İl Başkanlığı arasında binanın satın alma sürecini koordine eden kişilerdir diye yazılmış. Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yetkilendiren, Genel Merkez tarafından yetkilenen kişiler diye de yazmış. Burada da paranın teslim alındığına dair bir dekont var. O da burada. İstanbul Sarıyer Ayazağa Mahallesi işte parsel blok veriliyor. 14 adet bağımsız bölümün satışına ilişkin olarak nakden haricen 15 milyon 510 bin TL teslim alınmıştır. 09.2019 teslim eden Özgür Nas, yani eski il başkan yardımcısı, teslim alan Ali Rıza Braka. Şimdi burada bir virgül koyacağız. Ali Rıza Braka. Bu ismi unutmayın. Türk vatandaşı yani. Ali Rıza Braka. Ama soy ismi yabancı. Şimdi Mustafa Kemal Çiçek'in eğer tweetini verebilirsen Gökçe çok iyi olur. Yoksa problem değil. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez eski avukatı Mustafa Kemal Çiçek de bu paylaşım üzerine bir açıklama yaptı. Dedi ki biz 30 milyon küsürün üzerinde bir rakamı resmi olarak gönderdik. Diğer rakamları biz bilmiyoruz. Başka ödendiğini de ben bilmiyorum diye bir açıklama yaptı ve belgeler paylaştı. O belgelerin içerisinde bir tapu var, bir de satış belgesi var.
Şimdi Murat, buraya kadar ortada bir şey geleceğiz zaten Murat.
Bankadan ödenmesi lazım. Şimdi burada da olay şu zaten. Şimdi buradaki benim eleştirdiğim ve her zaman karşısında olduğumuz şey neydi? Hesap verebilirlik ve aynı zamanda her yurttaşın sorumluluğu, taşımış olduğu sorumluluğu siyasetçilerin de taşıma mecburiyeti. Buradaki nokta şu, bu kadar para elden götürülüp de verilmez. Evet, emlak alım satımlarında şu oluyor. Biliyorsunuz ki birçok olayda, birçok emlak alım satımında tapuda belirtilen para resmi olarak bankadan gönderilir. Diğer kalan kısımsa elden teslim edilir veyahut da başka bir yöntemle teslim edilir ve alım satım vergisinden kaçmaya çalışılır, kaçınılmaya çalışılır ya da o evin miktarının bu şekilde görünmesini isterler gibi uygulamalar yapılır. Şimdi buradaki olayı sorduğumda ise şu söylendi. Bu kişi binanın sahibi burayı aldıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi burayı beğeniyor ve gerçekten de o gün için uygun fiyat diyorlar. Biz burayı kaçırmak istemediğimiz için de adamla görüşmeler devam ediyor. Şunu söylemiş. Biz başka bir kişiyle anlaştık. Eğer almayacaksanız da ben o kişiye satıyorum. Hayır, biz seninle anlaştık. O zaman bir an önce bana kaporamı verin. Hatta şu kadar kısmı bana nakit olarak teslim edin diye şart koşuyor. Tabii ki orayı kaybetmek istemeyince araya telaş giriyor. Gidip bu para veriliyor. O para nereden geliyor? Cumhuriyet Halk Partisi bir tuğla sen koy diye il başkanlığının alınması için kampanya başlatmış. Bir kısmı buradan, bir kısmı Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerinden, bir kısmı Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki kişilerden. İşte Ekrem İmamoğlu'nun Yardımcısı da özür dilerim, şirketindeki galiba yetkilisi orada ya da İBB'deki spor yetkilisi genel müdürü de orada. O da para getirip orada sayan kişilerden biri diye iddia ediliyor. Bunun gibi para toplanıyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinden para toplanıyor. Bu para tedarik ediliyor ve şirketin sahibine teslim ediliyor. Şirketin sahibi de bu kapora karşılığında 3 gün sonra da kalan para, tapudaki para da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından da resmi olarak gönderiliyor ve bu ticaret gerçekleşiyor. Bu alım satım gerçekleşiyor. Buradaki rakam, buradaki toplanan para, buradaki paranın veriliş şekli, bunların hepsi eleştiri konusu. Bunların hepsi eleştiri konusu. Buradaki yaratılmaya çalışılan şey bu değil. Sorulan soru bu değil. Buradaki yapılmaya çalışılan şey şu. Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi için para topladı. O para topladığı belediye kaynaklarıyla o topladığı paraları da genel kurul delegelerine verdi. Bu kişiler de onlar. Tweetleri duruyor hala. Yaratılmaya çalışılan algı bu. Yaratılmaya çalışılan kumpas bu. Dolayısıyla buradaki bir kumpas ve yaratılmaya çalışılan algı çöktü. <clears throat> Önemli olan bu.
Ya zaten 2019'da tarih belli olduğu anda o çöktü zaten.
Şimdi savcılık soruşturma başlattı.
Şimdi evet, savcılık soruşturma başlattı.
Bu paranın kaynağı, bu paranın niye böyle verildiği, hepsi sorguda çıkacak. Hepsi çıkacak. Bununla ilgili de Cumhuriyet Halk Partisi mevzuata aykırı durumdan dolayı ceza da alabilir. Bakın söylüyorum, ceza da alabilir bu durumdan dolayı. Siyasi partiler kanununa göre de ceza alabilir. Burası çok ayrı. Vergiyle ilgili geriye dönük tahsilat da yapılır. Burası çok ayrı bir durum. Ama bizim geldiğimiz nokta çok daha farklı şöyle. Bak, yeni bir şey tasarlanmaya çalışıyor. Günlerdir. Mesela bugün bir şey gördüm ben, bir haber gördüm. Silolar vatandaşın hizmetine açılmadı diye. Dün de siloların hizmete açıldığıyla ilgili haberler vardı. Bugün sabah vatandaşlar gitti, siloların hizmete açılmadığı ortaya çıktı diye haberler vardı. Öğleden sonra ise İBB bununla ilgili efendim de silolar açık. İnsanlar geliyorlar, burada eğleniyorlar ya da burada girip hizmeti alıyorlar diye bir şey gördük, haber gördük. Bunun gibi çok fazla aslından koparılmış, bağlamından koparılmış ve sadece siyasi angajmanla yapılan haberler göreceğiz. Ve yaratılmaya çalışılan bir algı göreceğiz. Buradaki önemli olan yaratılmaya çalışılan algı çöktü. Ben bunun altını çiziyorum. Buradaki paranın hesabını da savcılık soracak. Mutlaka nereden geldiğini de soracak. Ben savcılığın sorması gereken başka konular olduğunu düşünüyorum.
Şimdi oraya geleceğim.
Şimdi.
Burada bir görüntü var.